Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için tam kıvamında güllaç tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Geniş bir tenceremizin içerisine iki buçuk su bardağı toz şeker, iki litre süt ekleyelim. Çok fazla şekerli tercih etmeyenler iki su bardağı toz şeker de kullanabilirler. Sütü şekerin üzerine ilave ettikten sonra ocakta şeker eriyene kadar karıştıracağım. En önemli püf noktalarından diyebilirim. Sütün ısısı çok önemli. Bunu serçe parmağımızı içerisinde gezdirerek hafif serçe parmağımız yanana kadar ısıtmamız gerekiyor. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Ben güllacı büyük boy kare borcamda yapıyorum. Dilerseniz yuvarlak tepside de kolaylıkla yapabilirsiniz. Bunun için yuvarlak güllaç yapraklarımı ortadan ikiye ayırıyorum. İlk parçayı yerleştirdikten sonra üzerine bol miktarda sütle ıslatıyorum. Kesme işlemini bıçak veya makas yardımıyla yapabilirsiniz ama kolaylıkla ortadan ikiye elimizle de ayırabiliyoruz. İkiye ayırmış olduğum güllaç yapraklarını ters istikamette dizerek üzerini bol süt ile ıslatıyorum. Toplamda on iki adet güllaç yaprağı kullandım. Sütümüzün ısısı çok önemlidir. Çok soğuk olduğu takdirde çok sert kalabilir. Aşırı kaynar olduğu takdirde hamurlanma olabilir. Bu yüzden serçe parmağımızı içerisine batırarak sütün ısısını anlayabiliriz. Serçe parmağımızı çok az miktarda yakacak şekilde sütümüzü ısıtalım. Kenarlarının boş kalmaması için güllaç yapraklarını eşit miktarda ayırarak diziyorum. Üzerini bol süt ile ıslatıyorum. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Söylemiş olduğum gibi şeker dengesini kendiniz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. iki litre süte iki buçuk su bardağı şeker yeterli gelecektir. Bardaklarım standart ölçüdedir. Toplamda iki yüz milimlik su bardağı ölçüsü kullanıyorum. Kıyılarına, köşelerine bol miktarda süt ekliyorum. Her tarafının eşit bir şekilde ıslanabilmesi için. İlk katmanına cevizinden serpiştirebiliriz. İri iri kıymış olduğum cevizleri kaşık yardımı ile tüm kenara gelecek şekilde serpiştiriyorum. Fındık içi de kullanabilirsiniz, ceviz de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Her ikisi de çok yakışıyor. Yine aynı şekilde eşit parçalara ayırmış olduğum güllaç yapraklarını seriyorum. Üzerini bol süt ile ıslatıyorum.
Çok lezzetli ve pratik bir tatlı tarifi diyebilirim. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Kenarları boş kalmaması için parçalara ayırmış olduğum güllaç yapraklarını her tarafına seriyorum. altı adet güllaç yaprağı kullandıktan sonra üzerine bol miktarda ceviz serpiştirdim. Fındık içi de serpiştirebilirsiniz. Daha sonra ortadan ikiye kolaylıkla elimle parçalara ayırmış olduğum güllaç yapraklarının üzerini bol süt ile ıslatıyorum. Araları boş kalmaması için kıyılarına, köşelerine de bol miktarda güllaç yapraklarından serelim. Güllaç tatlısının en önemli püf noktası her ara katında bol miktarda süt kullanmamız. Üzerine bolca süt gezdirdikten sonra yine aynı şekilde güllaç yapraklarımızı ortadan ikiye ayırıp borcamımızın içerisine diziyoruz. Tekrardan ara katlarına güllaç yapraklarını serdikten sonra bol süt ile ıslatıyorum. Bir kase dolusu ceviz kullandım. Son olarak cevizimin tamamını üzerine serpiştireceğim. Cevizle birlikte içerisine dilediğiniz meyvelerden kullanabilirsiniz. Cevizin tamamını serpiştirdikten sonra üzerine kalan güllaç yapraklarımı aynı şekilde dizerek bol süt ile ıslatıyorum. Süt ekledikçe güllaç yaprakları yumuşacık oluyor. on iki adet güllaç yaprağını büyük boy borcamın içerisine rahatlıkla sığdırıyorum. Sermiş olduğum yaprakların üzerini bol miktar süt ile ıslatıyorum. Tüm güllaç yapraklarımı süt ile ıslattım ve hazırladım. Hemen borcamımın üzerini streç film ile kapatıyorum. Hava gelmeyecek şekilde tüm yüzeyini kapattıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Yaklaşık iki saat boyunca dinlendireceğim. Ortalama iki saat boyunca dinlendirmiş olduğum güllacımı dilimleme ve süsleme işlemine geçebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir şekilde sütün içerisine çekti ve dinlendi. Hemen bıçak yardımı ile dilimler haline ayırıyorum. Dilediğiniz ebatta ve büyüklükte kesebilirsiniz.
Dilimleme işlemini tamamladıktan sonra tatlımın üzerini toz fıstık ve çilekle süsleyeceğim. Dilerseniz ceviz içi veya fındık içi ile de süsleyebilirsiniz. Üzerine vişne de çok yakışıyor. Ortadan ikiye ayırmış olduğum çilekleri üzerine yerleştiriyorum. Çok az miktarda Hindistan cevizi ile süsleyeceğim. Tadı ve görüntüsü muhteşem. Dakikalar içerisinde hazırlanıyor. Enfes bir tarif diyebilirim. Zaman kısıtlamanız varsa eğer yarım saat, bir saat boyunca da dinlendirebilirsiniz. Tüm gün boyunca bekletecekseniz eğer mutlaka üzerini streç filmle kapatalım kurumaması için. Hemen spatula yardımı ile sizlere de şahane tatlımı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tatlım enfes görünüyor. Çok güzel bir şekilde sütün içerisine çekti. Tam kıvamında oldu. Daha çatalımı değdirmeden kendiliğinden dağılıyor. Yumuşacık oldu. Önemli püf noktalarına dikkat edildiği takdirde tarifimizi çok güzel bir şekilde hazırlıyoruz. Kıvamı ve lezzeti şahane oldu. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.